Ben tatlı bir cadıyım, nasıllarda yaşarım. Ben tatlı bir cadıyım, nasıllarda yaşarım. Dördünü sağ oynatır, ne istersen yatarım. Dördünü sağ sola oynatır, ne istersen yatarım. Ha kız, da kız, açar denizi dirge. Ha kız, da kız, haydi açalım göklere.
Maya, ne yapıyorsun tatlım?
Gitar çalıyorum. Ana çalamıyorum işte, çalamıyorum.
Çalarsın tatlım. Sen her şeyi yapabilirsin Mayacığım. Maya, biliyor musun bugün senin senin günün.
Ne? Doğum günüm mü?
Hayır tatlım, doğum günün değil. Bugün Dünya Kukla Günü. Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum, biliyor musun?
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdu bütün kuklalar. Kuklaları çocuklar çok seviyor değil mi?
Aslında sadece çocuklar değil Maya. Bence büyükler de sizleri çok seviyor. Çünkü herkesi çok mutlu ediyorsunuz, biliyor musun tatlım?
Evet, sadece çocuklar değil, büyükler de bizi çok seviyor. Ablan, teyzelerin, herkes bizi çok seviyor. İyi ki doğdunuz kuklalar. İyi ki doğduk hepiniz. Hepinizi öpüyorum.